Marmaris'te bulunan ESKİŞEHİRSPOR taraftarlarının sekiz Mart tarihinde ve ilk kez Eskişehir dışında bir yerde oluşturduğu Marmaris ESKİŞEHİRSPOR Taraftarları Derneği ziyaretlerine başladı. Dernek Başkanı Mehmet Ali Üresin ve dernek üyeleri Sinem Alagöz, Sabri Kaçamak ve Başar Azun Tuna'nın ziyaretlerindeki ilk durağı ise Eskişehirli Beldibi Belediye Başkanı İdris İspirli oldu.
Hani bir kırmızı siyah kravatla karşılamak isterdik ama olmadı.
Biz sizin gönlünüzü biliyoruz başkanım.
Hı.
O yönden sıkıntımız yok.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyelim. Evet. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Derneğin nasıl kurulduğunu Başkan İspirli'ye anlatan Dernek Başkanı Mehmet Ali Üresin, gideceğimiz yolda ismimiz her zaman güzel şeylerle anılacak diyerek Marmarislilerin bu dernekten manevi desteklerini esirgememesini istedi.
Dedi ki bizim de bir tüzel kişiliğimiz olsun. Marmaris'in hayatına katabildiğimiz kadar rengi tüzel bir kişilikle katalım diye dernekleşme iradesi oluştu ve sekiz kurucu üye arkadaşın ilk dilekçeyi vermesiyle derneğimizi sekiz Mart itibariyle, ki anlamlı bir günde oldu. Kadınlar Günü'yle aynı güne denk geldi. Bu konuda da sizlerden öncelikle manevi desteğinizi her zaman arkamızda hissetmek istiyoruz.
Yeni derneğin Marmaris'e hayırlı olması dileklerini ileten Başkan İspirli, belediye başkanı kimliğiyle her spor kulübüne aynı mesafede yaklaştığını belirtti. Dernek üyeleri de Başkan İspirli'ye ESKİŞEHİRSPOR forması hediye etti.
E şimdi bir belediye başkanı kimliğimizle herkese, her spor kulübüne aynı mesafedeyiz. Ama tabii ki bizim de bir özel yaşamımız var. Bizim de bir geçmişimiz var. O anlamda Eskişehirspor'u da tabii yüreğimizin içerisinde tutuyoruz. Yani ve e, Eskişehirspor'un başarılarından da tabii sizler gibi e, biz de memnuniyet duyuyoruz. Her ne kadar çok uzun sürelerdir Eskişehirspor'un maçlarına gidememiş olsak da. E, arzu ettiğiniz yere, hedefleriniz olduğunu biliyorum. Arzu ettiğiniz yere gelirsiniz. Bu konuda da bize maddi manevi ne düşüyorsa biz de tabii ki yanınızdayız yani.
Diğer formaların yanına
Bu taraf reklam olur diye çevirmiyorum.
başka bir şey koyacağınıza eminiz.
Dernek üyelerinin bir sonraki durağı ise Kaymakam Ali Galip Saral oldu. Derneği tanıtan üyeler kaymakamla uzunca bir süre sohbet etti.
İyi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Taraftarlığınız iyi mi yani? Önemli olan o.
Sağlamız efendim, o konuda şüpheniz olmasın.
Ne?
Ve ailelerle katılıyoruz her türlü.
O eski S S S K K'lerden mi geldin?
Evet.
Oradan mı geliyorsunuz?
Evet.
Siz de zaten görev yapmışsınız Eskişehir Sivrihisar ilçesinde.
Ben Sivrihisar'da dört buçuk ay
doksan iki doksan altı arası görev yapmışsınız efendim.
neyi takip etmişsin?
Evet.
Nereden? Buradan mı aldın bilgi?
Araştırdım ben.
Sivrihisar'dan mı aldın yoksa buraya Eskişehir'den mi aldın bilgi?
Dernek Başkanı Üresin dernek adına Kaymakam Saral'a forma hediye etti.
Beş.
Ters tutarsanız.
Arkasının isminiz yazıyor.
Sayın Kaymakam, ters tutarsan isminiz yazıyor.
Evet.
Eskişehirli dernek üyeleri Kaymakam Saral'ın ardından son durak olarak Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'ı makamında ziyaret etti. Ardından da Başkan Acar'a Eskişehir forması takdim etti.
Yani ben Eskişehirler Dernek yönetimi olarak diye tahmin etmiştim evet. Ama Eskişehir Spor evet. Marmaris Derneği olarak. Türkiye'de üç büyüklerden sonra Trabzon vardır. Yani aslında dört büyükler demek lazım da. E şimdi Eskişehir Spor camiası vallahi güzel bir şey, bravo. E ben kent olarak tabii yani e, Eskişehir e, Türkiye'de örnek alınacak belediyecilik hizmetinin çok özel olarak kendi imkanlarıyla bizim gibi benzer sıkıntılı ortamlarda e, örnek bir belediyecilik hizmeti veren bir yer.
Evet. İyi, iyi günlerde kullanmanız dileğiyle isminiz yazdım.
E, vallahi spor, sporda giyerim. Şimdi Beşiktaş forması, geçen sene Fener forması.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Başkanım formanın